Merhaba arkadaşlar, bugün size Harry Potter serisinin son kitabı olan Ölüm Yadigarları kitabını anlatacağım. Bu kitapta önce Harry'yi kaçırıyorlar. Yani e, ama kaçırmak da denemez aslında buna. Çünkü e, onu arkadaşları götürüyorlar. E, çok özlü iksir sayesinde herkes Harry oluyor. Harry'nin vücuduna sahip oluyor ve bu şekilde ölüm yiyenleri kaç- şey e, bir şekilde kafalarını karıştırıyorlar ve bu şekilde kaçıyorlar. E, bir e, aslında Harry'nin daha önce binmiş olduğu e, bir motor var. Ona biniyorlar. Sirius Black'in daha önce o e, ona vermiş olduğu onun bin Sirius Black'in bir motosikleti var. Ona binmiş daha önce o kaçarken, e, küçük bebekken daha doğrusu. E, ona biniyor, binip de kaçıyor. Bu e, arbede sırasında Fred ya da George, çünkü ikisi de e, bir e, ikiz olduğu için, ikisi de ikiz olduğu için hangisi olduğunu tam olarak karar veremiyorum. Fred diye hatırlıyorum. Fred'in kulağı kopuyor. E, sonra bir şey bir düğün gerçekleşiyor. Düğünde kaçıyorlar hemen. E, çünkü o sırada ölüm yiyenler de onlara saldırıyor. E, Hortkulukları aramaya başlıyorlar. Hermione, Ron ve e, Harry başlıyorlar hortkulukları aramaya. Hortkulukların önce gerçeğini buluyorlar. Önce Sirius Black'in evine gidiyorlar. Orada e, Kreacher onlara yemek yapıyor. Onun gibi şeyler yapıyor. E, ve bir, bir şekilde o hortkuluğun kim çaldığını öğreniyorlar. E, Sirius Black'in kardeşi e, çalmış bunu. E, bunu öğreniyorlar ve e, hemen doğrusunu doğru olanı alıyorlar. E, hemen onu kırıyorlar. Burada e, toplamda kaç tane, yani toplamda üç tane hortkuluk yok oldu. Geriye kalıyor üç tane. Diğer hortkulukları da buluyorlar. E, mesela Sodrikolova gidiyorlar fakat orada bir tuzağa yakalanıyorlar. O sırada e, Harry'nin e, asası kırılıyor. Bir bomba atılıyor. Bomba gibi bir e, patlama gerçekleşiyor o sırada. Asa kırılıyor. Tabii o sırada Ron küsmüş onlara gidiyor. Başka bir yere giderken e, bir şekilde bir mazgal görüyorlar. E, ve o mazgalla e, doğru koşuyor Harry. Başka bir yerde kamp kuruyorlar. Ron yok orada. Hemen kaçıyorlar. Bir de bakıyor yerde buzların içinde, tabii o sırada kış aylarında, e, buzların içinde Cedric Gryffindor'un kılıcı. Hemen e, diğer ellerine geçirdikleri başka bir tane e, daha şeyi geçiriyorlar ellerine. E, hortkuluğu geçiriyorlar. Onu da kırıyorlar. E, bu şekilde hortkulukları teker teker buluyorlar. E, diye en son buldukları hortkuluk ise e, bir diyadem. O da e, Ravenclaw'ın e, diyademi. Ravenclaw'ın diyademini buluyor ve e, onu yok ediyorlar ortadan.
Diyademi yok ettikten sonra öğreniyor ki son hortkuluk kendisi. Ha, bu da e, yedinci hortkuluk oluyor ve e, yedinci hortkuluğu e, Lord Voldemort bilerek yapmıyor. E, ve o kendisi ölürse e, yani Lord Voldemort da ölebilir. E, onun için elinde e, bu arada e, ölüm yadigarlarını da buluyorlar. Ölüm yadigarları da e, şunlar, üç kardeş var. Bir köprü şey bir nehrin ortasında köprü kuruyorlar. Ölüm de onlara diyor dile benden, dileyin benden neyi dilerseniz. Biri şey en büyük kardeş diyor ki ben yenilmez bir asa istiyorum diyor. E, ortanca kardeş ölümü aşağılamak için ise e, diriltme taşını istiyor. E, şey üçüncü kardeş yani son kardeş, küçük kardeş ise e, daha kurnazlı e, kullanarak, kurnazlığını kullanarak bir e, görünmezlik pelerini istiyor ama bu sıradan bir pelerin değil. Asla aşınmayacak, asla görünmezliği yok olmayacak ve ölüm bile onu göremeyecek bir pelerin istiyor. E, ve veriyor bunu. E, diğer iki kardeş e, ölüyor. Mesela bir en büyük kardeş bir handa e, benim yine yenilmez bir e, kavga çıkarıyor. Benim e, sonra kazanıyor. Benim yenilmez bir asam var deyip gösteriyor. Gece uykusunda başka bir adam onu öldürüyor. E, ve asa ona geçiyor. Böyle sürekli ölümlerle birlikte geçiyor e, asa. Tabi bu asanın başka isimleri de var. Be, e, benim hatırladığım sadece Mürver asa. Genelde genellikle e, Mürver asa zaten deniliyor o asaya. Ve bu asaya e, say, e, sa böyle geçiyor. Sonra e, ise ikinci kardeş, ortanca kardeş ise e, kız arkadaşı ölmüş. Yani e, nişanlısı ölmüş. Onun için tekrar e, onu diriltiyor. Fakat ruhu ölüler diyarında ve bedeni ise dünyada olduğu için e, he, onu acı çektiğini görüyor ve o da kendisi intihar ederek sev, sevdiğiyle birlikte kavuşuyor. Üçüncü kardeş ise herkesten kurnaz olduğu için hayatı boyunca hep o pelerinin içinde yaşıyor ve pelerin e, diye e, çıkardığı zaman oğluna veriyor. Oğlu da onun oğluna böyle, bu şekilde gidiyor. E, ve ölüm de en son o şey adamı yakalıyor. E, e, kavuşuyor yani üç kardeş. E, ölüm hepsini öldürüyor. E, ve bu sırada haberleri olduğuna göre Harry e, bu küçük kardeşin torunlarından bir tanesi. Yani daha doğrusu son Harry, o son Potter olduğu için yani son varisi o oluyor. E, ve o onun görünmezlik pelerini vardı biliyorsunuz. O o ölüm yadigarları. Ve e, diriltme taşını da bir e, şey Albus Dumbledore'un mirasında öğreniyor. Miras bırakmış ona. Bir e, altın Bir top. İşte onu e, dilini dokunduruyor çünkü açılışta kapanırım yazıyor dilini dokundurduğu zaman ve açılıyor işte kapanıyor gerçekten. Pardon, e, kapanışta açılırım, yanlış söyledim. İşte e, açılıyor ve içinden diriltme taşı çıkıyor. Onun e, son e, şeyin Hortkuluk'un o olduğunu öğrenince Lord Voldemort'a karşı savaşıyor ve e, orada ölüyor. Tabii onun için küçük bir yan. E, ama e, gösteriyor e, Lord Voldemort çekilsinler diye. Bakın diyor onların kucağında e, bir Harry diyor ki kaçmaya çalışırken onu öldürdük diyor. E, böyle yalan palavra sallıyor. Sonra tabii o sırada e, o sırada da o şeyde ondan önce yani diriltme taşını kullandığı için ölmüyor ama başka bir evrene gidiyor. Orada Albus Dumbledore'la konuşuyor ve gidiyor. Sonra e, o Albus Dumbledore e, biraz soruyor, diyor ki yaşayabilir miyim hala diyor. İstersen evet diyor. O da istiyor ve yaşıyor. E, orada e, hemen orada kucağından başkasının kucağından kalkıyor ayağa ve e, Lord Voldemort'u öldürüyor. E, ve ondan sonra kitap bitiyor. Kitap bit- bitmeden önce de bu arada e, başka bir sahne var. E, yanlış bilmiyorsam on üç yıl sonrasına başlatıyor. E, Ginny Weasley ve e, Harry evlenmiş, çocukları olmuş. Ron Weasley ve Hermione Granger de evlenmiş, çocukları olmuş. E, istasyondan, e, metro istasyonunda trene binerken ki Hogwarts Express'ine binerken ki sahneyi anlatıyor. E, kitap bitiyor buradan sonra. Yakında fantastik bir roman serisi çekmeyi düşünüyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevdiğiniz e, kitapları e, sevinirim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.